Efendim merhabalar. Yine bir pazar günü sizlerden gelen soruları yanıtlamak için bilgisayarımın başına oturdum. Ama pazar günü bile öyle bir gündem maddeleri var ki öncelikle onları yorumlamaya çalışacağım. Daha sonra da tasnif ettiğim ölçüde bugün ve yarın sizlerden gelen sorulara bazı yorumlar getirmeye çalışacağım. Dikkat ediyorsunuzdur, A K P H D P ile flört edebilmek için etrafında pır dönüyor. Bu konuda söylememiz gereken çok fazla şey var. Dahası, dahası yani görünürde H D P'nin kapısına ne için gittiler? Anayasa değişikliği için desteklerine ihtiyacı var. Bunun için gittiler. Sonra hangi açıklamayı yaptılar? H D P kapısına gitmemek, gitmek değil gitmemek abestir. H D P legal bir parti. H D P nasıl legal bir parti? Erdoğan'ın P K K'nın destekçisi, terör destekçisi olarak ilan ettiği, Y P G'nin, P Y D'nin irtibatlısı olarak işte ifade ettiği, tasvir ettiği bir parti. Peki daha da ileriye gittiler. Bu da yeterli değil. A K P'nin önde gelen isimlerinden, Kürt milletvekillerinden Miroğlu H D P'ye ittifak teklifinde bulundu. Gelin aklınızı başınıza toplayın ve bizimle birlikte ittifak yapın dedi. Ne kadar ilginç bir tablo değil mi? Yani bakın A K P bunları yaptığı için Türkiye kaynamıyor. Muhafazakarlar sesini çıkartmıyor. Erdoğan Öcalan'ı T R T'ye çıkartıyor. Abdullah Öcalan'a ayağına akademisyen yollayıp seçimleri manipüle edebilmesi, kendisi lehine boykot kararı alabilmesi için önünü açıyor. Türkiye'den çıt çıkmıyor. Ama muhalefetin adayının H D P'nin dışarıdan desteğiyle seçilme ihtimali gündeme geldiği için aylardır Türkiye'de A K P elitleri, A K P medyası, muhafazakar kitleler ve muhafazakar troller, beslemeler, fırtınalar kopartıyorlar. Peki bu dönüşün sebebi ne? Bu dönüşün sebebi şu. Oy oranları değişmeyecek. Israrla size bir şey anlatmaya çalışıyorum. Bundan sonra oy oranları çok fazla değişmeyecek. Ekonomik çöküşle birlikte gidecek olanlar gitti. Hatta son iki yayınımda anlattığım gibi kısmen bir kısmını A K P, çok az bir kısmını A K P kazanmaya başladı. Ama bundan sonra A K P artı M H P'nin oy oranı kırk iki kırk üç, M H P artı, düzeltiyorum, C H P artı İyi Parti artı Deva, Gelecek, Saadet vesaire işte Demokrat Parti'nin toplamı da kırk üç, kırk dört, kırk beşlerde kalacak. Bunun çok fazla üstüne çıkamayacaklar. Dolayısıyla Kingmaker dediğimiz kral yapıcı rolü burada e, belki birinci turda, belki ikinci turda H D P seçmeninin elinde olacak. Buradaki en önemli mevzu şu. A K P iktidara gidebilmek için Bir eliyle Öcalan, bir eliyle kardeş Öcalan, diğeriyle H D P, hepsiyle halay tutmaya kalkabiliyor. Ama muhalefete baktığımız zaman burada atılması gereken asgari adımları bile atmaya cesaret edemiyor. Çok ödlek, korkak siyaset yapıyorlar. Bu siyaset yapmak değil. Siyaset yapmak, tersinden söylüyorum. Gerçekten tersinden söylüyorum, yani takdir ettiğim için değil. Siyaset yapmak kitleni senin hedeflerin uğrunda bazı şeylere inandırıp peşine sürükleyebilmektir. Erdoğan Öcalan'ı T R T'ye çıkartıp, Öcalan'ın ayağına akademisyen gönderip H D P'ye ittifak teklifi yapabiliyor. Hangi Erdoğan? Diğer kolunda M H P olan Erdoğan bunu yapmaya cesaret edebiliyor. Şimdi tablo gerçekten bizim gördüğümüzden çok daha dramatik. Peki burada olumlu bir şeyler yok mu? Olumlu bir şeyler var. Demek ki bizim yaptığımız tasvirler ve yorumlar doğruymuş. Demek ki oy oranlarında bir pat durumu var ve Erdoğan gerçekten hamle yapamıyor. Erdoğan H D P'nin kapısına gidiyorsa Erdoğan'ın İstanbul seçimlerinde çalamadığı, sadece tekrar ettirtmek zorunda kaldığı, türlü katakullilerle ikinci kez gidip orada da dümdüz edildiğinden fazlasını yapmaya gücünün yetmeyeceğini görüyoruz. Yoksa siz çok kudretli, çok güçlü, çok ihtişamlı, gürleyen, her tüm kurumlar elinde olan bir lider olsanız, Erdoğan olsanız H D P'nin kapısına gider miydi? Gitmezdiniz değil mi? Erdoğan gitmezdi. Erdoğan mevcut şartlar dahilinde seçimleri kazanabilmek için elinden gelenin fazlasını yapacak, tüm aktörlerle masaya oturacak. İşin daha garip yanı ne biliyor musunuz? Bunu çok büyük bir rahatlıkla tabanına satabilecek. Trump ona aptal diyecek, o Amerika'ya gidecek ama bunu tabanına bir kahramanlık hikayesi olarak satabilecek. Örnekleri çoğaltabilirim. İşte gürleyerek siyaset yapanların karşısındaki en büyük gerçek neyi biliyor musunuz? H D P seçmeni. Bir takipçim yazmış, diyor ki Kürdüm, H D P seçmeniyim. Şayet altılı masa oy vermeyeceğim bir adayı gösterirse gidip oy vermeyeceğim. Şayet H D P A K P ile flört eder, ittifak ederse H D P'ye oy vermeyeceğim. İşte demokrasiyi çıkartacağımız aktörler bunlar. İşte kol kola yürüyüp iktidarı değiştireceğiniz aktörler bunlar. Muhalefetin görmesi gereken bu. Kimse kimsenin esiri değil, kimse kimsenin uşağı değil. Yapmanız gereken bir şey var. Tek bir şey. Kitleleri ardına takıp, sokaklara çıkıp Erdoğan'ın karşısında gür bir ses tonuyla onun anlayacağı dilden konuşup en az yüzde on farkla onu yenip bu rejimi dümdüz edip demokratik, refah, kuvvetler ayrılığı ilkesine dayalı güçlendirilmiş bir parlamenter sistemi tekrar Türkiye'ye kazandırabilecek bir aday belirlemek. Bunu yapabiliyorsanız şayet önünüz açık, bahtınız açık, kitleler sizi bekliyor. Bunu yapamayacaksanız H D P ile, Öcalan'la, şunla, bunla flört etmeye çalışan Erdoğan şansını sonuna kadar zorlayıp kötü bir aday çıkartırsanız muhtemelen sizin karşınıza çok daha rahat çıkıp seçimleri yönlendirecektir. Evet, ilginç bir ikinci gündem maddesi ise El Arabiya yayınladı bu haberi. Türkiye'de tabii ki bunu bir medya yayın kuruluşunun yayınlama ihtimali çok yüksek değil. Türkiye, Mısır'ın Müslüman, Mısır'ın talep ettiği Müslüman kardeşler üyelerini gözaltına almaya başlamış. Şimdi bu haberden neyi anlıyorsunuz siz? Önce ben size birazcık analiz yapayım. Müslüman kardeşler dediğiniz Mursi'nin çıktığı, seçimi kazandığı hareket. Peki Erdoğan ne yaptı? Erdoğan senelerce heykelini diktiler. Şu Rabia işareti var ya, onun heykelini diktiler. Biblolarını yaptılar. Siyasi kimlikleri haline getirdiler. Çöken Arap uyanışı politikalarını onunla izah etmeye çalıştılar. Şimdi bu haber doğruysa, yani Erdoğan Mısır'ın talebi üstüne Müslüman kardeşleri tek tek gözaltına almaya başladıysa, Türkiye'de yaşayan muhalifleri, buradan şu sonucu çıkartabilirsiniz. Erdoğan'ın satmadığı aktör yoktur, satamayacağı aktör yoktur. Erdoğan'ın U dönüşü yapmadığı politika yoktur. U dönüşü yapmayacağı politika da yoktur. Erdoğan için yeryüzünde bir tane gerçek vardır. Güç, kudretli olmak. Güce ulaşmak için ne yapması gerekiyorsa onu yapabilecek derecede korkunç bir aktör var karşınızda. Onun için bana defaatla şunu soruyorsunuz. Erdoğan şunu yapar mı? Erdoğan bunu yapar mı? Erdoğan potansiyel olarak her şeyi yapabilir. Birçok şey yapabilir. Yapmayacağı nadir şeylerden biri aptallıktır. Erdoğan aptallık yapmaz. Erdoğan stratejisini belirler, acımasız bir şekilde oraya doğru yol alır. Ama Erdoğan'dan beklemeyeceğiniz şey şu olmalı. Bu kadar hesaplar içinde Erdoğan büyük bir aptallık yapar mı? Tüm bunları niçin anlattım? Şöyle bir soru gelmiş. Kaybettim ama gitmiyorum derse ne yapacağız? Erdoğan ahmak değil. Erdoğan kesinlikle kaybettim ama gitmiyorum demez. Kazandım der. Seçim sonuçları şu şekildedir. Muhalefet sizi manipüle ediyor der ama kaybettim ama gitmiyorum demez. Oyunu kuralına göre oynar. Güç oyununu Erdoğan kadar kuralına oynayabilecek olan çok az aktör vardır.
e, adım adım bu uğurda yol alıyor, bu uğurda mesafe kat ediyor ve hiçbirimizi şaşırtmıyor. Bir soru da işte bununla alakalı bir soru daha var. İktidar seçmenini inceler misiniz diye. İktidar seçmenini inceliyoruz. Her gün analiz etmeye çalışıyoruz. İktidar seçmeni Erdoğan'ın gölgesinde giden, geçmişte travmaları olan, güce susamış, değerlere, bazı işte demokrasi, özgürlükler vesaire veya muhafazakarlık gibi değerlere değil de iktidara, kadrolara, ihalelere, paraya susamış ama bunları milliyetçilikle, İslamcılıkla kamufle eden, o çıkarlarını, o duygularını bunlarla tatmin eden geniş bir kitleden oluşuyor. Peki hepsi böyle mi? Hayır, hepsi böyle değil. En az yarısı kimlik siyasetiyle hareket eden, geçmişte başörtüsünden dolayı yaşadıklarını unutmayan, seküler kesimden nefret eden, onlara güvenmeyen, onlara ülkeyi emanet etmeyi ihanet gibi gören, seçimi kaybetmektense Erdoğan'ın yapacağı her şeye bu kimlik siyaseti üstünden destek verebilecek olan bir kitle olarak görüyorum. Ama en az bu kitlenin üçte birini doğru bir adayla ikna edip bir taraflara çekebileceğinizi düşünüyorum. İstanbul seçimlerinin ikinci turunda bunu gördük. Ve şunu unutmayın, Türkiye'de Erdoğan etrafında kenetlenmiş olan kitlelerin çok büyük bir kesimi Erdoğan ile arasında bir aşk ilişkisi var. Gözleri kör olmuş, onun hatalarını görmüyorlar ve gerçekten de uzaya altı şeritli otoban yaptık, hadi hep birlikte çıkalım dese bu yalan söylemez diyecek kadar gönlünü Erdoğan'a kaptırmış çok geniş bir kitle var. Bence bunu göz ardı etmeyin. Bu okumaları yaparken bu aşk ilişkisini sakın göz ardı etmeyin. Karizmatik liderler, gürleyerek konuşan, net bir tavır ortaya koyabilen, erkeksi tavırlar sergileyebilen liderler geniş kitlelere hitap edebilirler. Bu da tarihin kader denk noktasında işte muhafazakarların eline geçti. Böyle bir lider. Aslında baktığınız zaman promptersız konuşamayan, üç tane kelimeyi bir araya getiremeyen, gerçekten biriktirdiği tecrübeleri haricinde doğru düzgün hiçbir bilgisi olmayan ve yanlışlarında ısrar eden, çıkarcı davranan, ülke çıkarlarından önce siyasi çıkarlarını ön plana koyup bunu geniş kitlelere paylaştırabilen, çirkin oyunlar oynayabilen bir aktör var karşımızda. Ama aşıksanız, gönlünüzü kaybettiyseniz bu tabloyu görme şansınız yoka yakın. Bir sonraki yorumda cevaplı yoruma gelen sorulara ağırlık vereceğim. Tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.